Merhabalar, yine uzun zamandır çekmek istediğim bir videoyla daha karşınızdayım. Ya borsayı ufaktan da olsa başlamak isteyen insanların genel olarak sormuş olduğu bir soru. Mesela nasıl bir yazılım öğrenmek isteyen insan YouTube'a yazılım kaç ayda öğrenir, işte kodlamayı kaç ayda öğrenebilirim diye soruyorsa yine borsa hakkında da bu tarz sorular çok fazla soruluyor açıkçası. E bu konu hakkında bir video çekmek istedim. Ortalama bir insanın borsayı hiçbir şey bilmiyorsa ne kadar sürede öğrenebileceğini cevapladığım bir video olacak. Video başlamadan önce çok ufak bir şey de söylemek istiyorum. Normalde ben çok fazla böyle şeyleri söylemeye çekinirim fakat ya gerçekten videolarımı izleyenlerin çok büyük bir kısmının abone olmayan kişiler olduğunu görüyorum. Eğer ki yani bu tarz konulara ilginiz varsa ya abone olmanız açıkçası beni de mutlu eder. Fazla zaman kaybetmeden direkt burada videoya geçiyorum. Normal şartlar altında ben genel olarak ekonomistlerin böyle yuvarlak konuşmalarından çok rahatsız olan bir insanım açıkçası. Yani bir konuyu gerçekten biliyorsan fazla yuvarlak konuşmana gerek yoktur ama bu bir insanın borsayı ne kadar sürede öğrenebileceği gerçekten kişinin kendi başarısına ve kendi içerisindeki bulunduğu duruma göre değişe, değişiklik gösterebilen bir şey ama e, bu konular hakkında aşağı yukarı bir şey söylemeyi umuyorum. Kendi borsayı öğrenme sürecim ve genel olarak sizin de başınıza neler gelebileceğini, nelere ihtiyacınız olduğunu üç ana başlıkta topladım. Bunlardan birincisi sizin ihtiyaçlarınız olacaktır. Ya birkaç tane daha böyle başlık var. Bunların e, seyrine göre değişebilir. Ama ya videonun başında da net kesin bir cevap istiyorsanız aşağı yukarı ortalama bir insanın borsayı öğrenme süresi iki ila üç sene içerisinde gerçekleşebiliyor bunun. E şimdi hadi oradan öyle şey olur mu? altı ayda öğrenenler yok mu? İşte benim şu arkadaşlarım var, şöyle şöyle para kazandılar diyebilenleriniz olacaktır burada. Fakat benim burada bahsettiğim şey genel olarak bu iki üç sene içerisinde ortalama olarak enflasyon üzerindeki getiriyi sağlayabilmeniz, yani sürdürülebilir bir şekilde borsadan para kazanmaktan bahsediyorum burada. Yani şimdi mesela sizin bir arkadaşınız borsaya yeni başlamış olabilir, altı ayda e, çok fazla paralar kazanmış olabilir belki de ama bunun borsada, ya bu insanın borsayı bildiğini burada söyleyemeyiz. Ya da mesela Twitter'da da bu tarz insanlar belki de görüyorsunuzdur. Bu insanlar gerçek mi değil mi? Bu konu hakkında herhangi bir bilgi sahibi değil. Ya mesela diyelim ki yirmi sene önce bir Sasa polyester almış bir adamın şu an mesela diyelim ki yüz yüz yirmi milyon lira bir parası var. Mesela bu insanın borsayı bildiğini iddia edemeyiz. Çünkü yapmış olduğu trade aslında bir, yani anladın mı? Ve ya bu insanlar böyle on milyonda bir gelebilecek, biraz da şans faktörüne bağlı olan olaylar. Fakat sürdürülebilir bir şekilde gelir kazanmaktan bahsediyorsak, borsadan aktif olarak bir şekilde para kazanmaktan bahsediyorsak yaklaşık bu iki üç senelik bir süreci alabilir. Çünkü şöyle bir olay var. İnsanların bazı bilgileri kendi içlerinde özütme, kendi içlerinde böyle içselleştirmeleri uzun süre olabiliyor. Yani örneğin mesela babanız size küçük yaşlarda çok çalış oğlum, işte sabah erken kalk diye mesela tavsiyeler verirken belki de kendi içinizden ya tamam doğru söylüyor da yani ne, niye böyle sürekli söylüyor belki dersiniz ama büyüdüğünüzde gerçekten o önemli bir şey olduğunu ve içselleştirdiğiniz zaman anlayabiliyorsunuz. Borsada da bu şekilde, yani yapmanız ve yapmamanız gereken şeyler aslında belli fakat E, bu iki üç senelik süreç sizin bunu içselleştirme süreciniz oluyor. Aslında borsa hakkında öğrenmeniz gereken şeyler maksimum, yani maksimum, ya abartarak söylemiyorum. Öğrenmeniz gereken her şeyi bir haftada falan öğrenirsiniz. Fakat bu süreçte sürdürülebilir bir portföy yapman ya da aynı şekilde mesela para kazandırarak kendinizi sürdürülebilir bir model oluşturmanız ortalama iki sene üç seneye alabiliyor yani bu süreçlerde. Ya gelelim bu, bu süreçte ihtiyacınız olacak şeylere. Öncelikle bir bilgisayarınız olması gerekiyor illa ki. Yani bu, tele, bu tarz işler telefondan olur mu diyeceksiniz. Ya belli bir yerden sonra sizin teknik analiz yapmanız gerekiyor. Belli mesela grafiklere bakaraktan e, belli e, fiyat saptama, fiyat eğilimlerini anlayabilmeniz için bilgisayar yani çok yüksek ihtimal şart. Telefondan yapanlar var mı? Ben açıkçası hiç görmedim. Yani normal ve borsa öğrenme sürecinde de iyi, iyi kötü olsa da bir bilgisayara şart. Yani çok iyi bir şey olması gerekiyor mu diye soracaksınız. Yok. Yani e, ufak bir laptopta sizin işinizi göre. Amaç orada ekranın e, büyük olması ve sizin mouse'la falan hareket edebilmeniz, daha fazla e, şeye ulaşabilmeniz. Çünkü kullandığınız uygulamalarda telefondan bilgisayara geçince bilgisayarda kullanacağınız borsa hakkında çok daha fazla uygulama var. Telefonda bir de çok daha zor oluyor. İşte grafikler iç içe geçiyor falan böyle. Biraz daha zaman azalır veya işten zevk almazsınız arkadaşlar. Açık konuşayım yani burada. E bir bilgisayar, bir de uygulamaları bilmek gerekiyor ilk başlarda. Uygulamaları bilmekten kastım nedir? Tradingview olur, bir Matriks olur, idealdata olur. Atıyorum yani bu tarz uygulama ya da mesela işte iş yatırımın kendi sitesine girmek, hangi hangi uygulamaları işte hisse senedini fiyatlamaya çalışırken ortalama değerini bulmaya çalışırken kullanmanız gerekiyor. İlk önce bunları bilmeniz gerekiyor. İlerleyen zamanlarda borsa nasıl öğrenilir diye bir video çekeceğim veya çekmişsem de yukarıdaki kartlar kısmında burada gösteririm. Onları mutlaka izleyin. E, bu tarz ilerleyen videolarda zaten bu konular hakkında bahsedeceğim. Yani buradaki bir takım uygulamaları sizin hakim olmanız gerekiyor. Hangi uygulamalar kullanılır diye internette de, ya eğer ki videolarımı izlemezseniz internette de bu tarz şeyleri bulabilirsiniz. Ve ya araştırmacı bir kişi misiniz? Yani bir de yani diliniz var mı? Yani yabancı dilde mesela yabancı dile hakim olduğunuz da zamanlarda ya daha başka insanların kendi bakış açılarını ve görüşlerini, teknik analiz olsun, temel analiz olsun, analiz yöntemleri, işte hisse senedi yorumlama ya da diyelim ki hisse senedinde al sat yaparken burada işte belli kademeler, kademe okumak mesela. Yani başka insanların fikirlerine, yani başka bir dil, yabancı bir dil bildiğinizde e, bu sizin önünüze daha farklı bir kapı açabiliyor. Fakat e, Borsa İstanbul'un diğer borsalara çok fazla benzemediğini de burada söyleyebilirim. Yani yine öğrendiğiniz bilgiyi biraz alaturkalaştırmanız gerekebilir burada. Bir de ya gerçekten de araştırmacı bir kişiliğe sahip olmanız gerekiyor. Çünkü şimdi mesela örnek vermem gerekirse benim dört yaşından beri gitmiş olduğum bir berberim vardı. Yani ne zaman bilsem çocukluğumdan beri böyle bir borsa konuşması falan oluyordu, böyle saçımı kestirirken falan. Benim de kulak aşinalığım biraz oradan geliyordu yani. Ben borsaya başladıktan belli bir süre sonra gerçekten güzel paralar kazanmaya başlamıştım. O dönemde arkamdan da çok fazla rüzgarı almıştım. Güzel dönemlerde. Ya ben mesela o dönemlerde berberimden çok daha fazla para kazanıyorum ve yaşım o zamanlar gerçekten çok küçük. Ve o dönem Bana bir şey söylemişti. Mesela benim aklımdan o hiç gitmiyor. İşte borsa hakkında konuşurken işte mesela fiyatlar cebindeki paradan çok fazla bahsetmezsin. Böyle ayıptır yani. Bu mesela yazılı olmayan bir kuraldır borsada. Mahir'im işte ya biz böyle ufak, senin gibi ufak paralarla oynamıyoruz. Biz böyle iki yüz üç yüz bin liralarla falan oynuyoruz diye bana böyle küçük görmüştü. Ya o süreçte o adamı da bozmadım yani. Benim o zamanlar mesela en ufak emrim zaten yaklaşık yüz elli bin iki yüz bin lira bandına falan denk geliyordu. Orada bir şey de söylememiştim fakat yani borsayla on dört sene on beş sene uğraşınca bile belki ya dediğim gibi berberim çok uzun zamandır borsayla ilgiliydi ve şey yani o kadar ilgili olmasına rağmen yani burada demek istediğim bazen hiç öğrenemeyebiliyorsunuz da yeterli burada şey vermediğiniz zaman da gereklilikleri ya ihtiyaçlarınızı orada iyi değerlendirin veya öğrenme sürecini yani belli bir dönemi iyi atlatmanız gerekiyor. Videonun ilerleyen zamanlarında zaten nasıl olduğunu anlatacağım. Kendi yatırım şeklinizi bulmayla alakalı şeyde. Ama yani bu tarz durumlarda ya on dört on beş senedir borsayla uğraşıp da hala borsada anlamayan ya da mesela sürdürülebilir bir şekilde e, gelir kaynağı yaratabilen insanlar, bazı insanlar bu tarz şeyleri yapamıyor açıkçası. Ya bu ihtiyaçlarınız bölümü buraya kadardı. Bundan sonraki işte size göre değişen, değişken parametrelere gelmek istiyorum burada. Ya borsaya ne kadar zamanınızı harcayabiliyorsunuz? Esas önemli olan bu yani ne kadar vaktinizi borsaya ayırabiliyorsunuz. Çünkü e, ortalama ya açık konuşayım burada arkadaşlar. Hemen hemen her borsacının ortalama yaşadıkları şeyler aynıdır yani. Siz mesela işte şu an dünyanın en büyük borsacılarına baktığımda işte Jim Simons'lardan tutun da Warren Buffett'ların bile yaşadıkları şeyler aşağı yukarı aynıdır. Çünkü borsadan yaklaşık iki yüz senedir para kazanma metodu aynı. Yani bu biraz petrol işi gibidir yani. Petrol de iki yüz senedir aynı şekilde çıkartılıyor yani. Ya borsada da aşağı yukarı borsacıların belli zamanlarda yaşadıkları şeyler aynı. Kimse annesinin karnından e, borsayı öğrenerek çıkmıyor. Fakat işte burada aradaki parametreler sizin öğrenme hızınız ve ne kadar kendinizi bu işe adayabiliyorsunuz. Esas aradaki fark bu. E çalışırsanız öğrenir misiniz diye bir, so- bir soru yönelteceksiniz şimdi bana. Ben açıkçası e, bu borsaya kendini verip de böyle çok uzun süreler kendini verip de başarısız olan insanı görmedim diyebilirim yani. Belli bir seneden sonra gerçekten zaten parayı kazanabiliyorsunuz ve bir yerden sonra paranın size bir şey ifade etmediği bir dönem de gelecektir illaki ileride. Şeyde ama bu süreçler için daha çok var. Aynı zamanda çok ufak yine bir araya gireceğim. Mesela videonun başında dediğim gibi bir belli mesela otuz kırk kuruşlardan Sasa polyester alan bir adamın şu an mesela yüz yüz yirmi milyon lirası olduğunda o adam e, borsayı öğrenirken ki ilk iki üç senede mesela o şeyleri daha yaşamadığı için diyelim ki siz ufak parayla başladınız, yirmi bin lira, otuz bin lira, kırk bin lira, hadi elli bin lira olsun yani. Oradaki o ilk üç senede zaten siz bazen zarar edeceksiniz, bazen yanlış şeyler yapacaksınız. Orada siz öğrendiğiniz bilgiye para ödüyorsunuz. Yani o iki üç sene içerisinde aslında siz bilgiye para vermiş oluyorsunuz. Yani mesela yaptığınızda bir hata, bunun cevabını verdiğinizde orada sizin şey, o bilgiye para ödemiş oluyorsunuz ve Diyelim ki sizin elli bin liranız varken o, o bilgiye işte dört bin lira beş bin lira para ödemişken sizin yüz yirmi milyon lira olduğunuzda o bilgiye aslında ya on iki milyon on beş milyon lira para ödeyebiliyorsunuz yani. Benim borsaya başladığım dönemlerde on iki on üç liralara aldığım bir kağıdın çok kısa bir süre sonra yirmi altı yirmi yedi liralara gittiğini görmüştüm. Ama satamadım. Mesela kendi başımdan gelen bir olayı anlatayım. O hisse senedi gene on beş liralara düştü. Ya da mesela bu hatalara büyük para sahipleri de düşebiliyor. Ama benim mesela o zamanlarda bu bilgiye ödediğim para daha düşükken o şu an mesela hala çok büyük borsacı olan insanların düştüklerinde ödedikleri fiyat çok daha fazla oluyor bu bilgiye. Ya buradaki bu kişisel yeterlilik kısmı bununla alakalı bir şey. Öğrenme hızınız, işte bilgileri içselleştirme hızınız ve psikoloji ve disiplin. Buradaki e, önemli ana faktörler bu işte. Bu işten ne kadar psikolojiniz etkilenecek? Normal çünkü e, herkes diyelim ki üniversite öğrencisi ya da atıyorum babası hala böyle annesi babası çalışıyor, senin hala işin yok falan, dışarıdan para alan insanlar da kimilerimizin işte eşleri çocukları var. Kimileri işte bir aile içerisinde kuruyor. Yani o süreçte o psikolojiyi yönetebilmeniz de önemli. Mesela otuz kırk yaşında bir insansanız ve borsayı yeniden öğrenmek istiyorsanız burada işte koyduğunuz parayı kaybettiğinizde sizin eşinize davranışlarınız da değişebilir belki, anladın mı? Mesela işte çocuğunuzla aranız bozulabilir. Yani bunları iyi burada e, süreci iyi yönetiyor olabilmeniz lazım. Bu kişisel kişisel yeterliliklerinizi bir kenarda tutmanız gerekiyor. Yani bunu kendiniz illaki ilerleyen zamanlarda çözeceksiniz. Fakat bu süreci atlatmak yaklaşık işte iki üç sene sürüyor dediğim olay bu. Ondan sonraki bu iki üç senenin sonunda da sizin başınıza gelebilecek olaylar kendinizi tanıma süreci. Yani buradaki bu kendinizi araştırma süreci nasıl olacak diye soracaksınız. Kimi işte yatırımcılara göre bazı yatırım şekilleri e, tam doğru olmayabilir. Diyelim ki uzun vadeli bir yatırımcı kısa vadeli yatırım yapabilirken kısa vadeli bir yani kısa vadeli işlem açıp kapatan bir yatırımcı uzun vadeli olarak işlem açamıyor. Belki kulağa şu an hiç borsaya ilgili ol, ya borsa ile ilgilisi olmayan bir insana ne kadar saçma geldiğinin farkındayım. Ama cidden mesela kısa vadeli başlayan bir insan, kısa vadeli sürekli alsat yapabilen bir insan uzun vadeli yatırıma bu süreçte çok fazla görmedim açıkçası yani. Ya ben borsadaki yatırım hayatım boyunca yani gör, bu kadar yani kısa vadeli yatırım yapıp da uzun vadeli yatırıma geçebilen insan sayısı sıfıra yakındır açıkçası. Kendi karakteristik özelliklerini oturtmanız da bu süreçte işte zaman alıyor. Ve yatırımcı tipleri hakkında çekmiş olduğum bir videoda yakında yayınlanacak veya yayınlandıysa yine bu kartlar kısmında bakabilirsiniz. Mesela scalper'lar vardır, işte gün içi al sat yapan. Day trader'lar biraz daha işte E, gün içi değil de iki üç gün tutarlar. Swing yatırımcıları vardır, onlar çok ayrı. Mesela yükselen dalgaları orada yakalamaya çalışırlar. Ya da işte uzun vadeliler çok daha ayrı. Ya da bunlarla hiç uğraşmak istemeyip herhangi bir şekilde haber de trade edebilirsiniz veya aynı şekilde algoritmik robot kurarsınız, belki yazılımdan anlıyorsunuzdur. Ya bu süreçte kendinizi tanıma süreciniz olacak. Ama söylemek istediğim bu işte e, Bu kendinizi tanıma sürecinde bu en sonlara artık gelmeye başlıyor. Yani normal ilk başlarda işte teknik analizi öğreniyorsunuz. Ondan sonra temel analiz, işte ondan sonra yavaş yavaş bu sermaye araçlarını kullanma, işte psikoloji. Yavaş yavaş kendinizi bulma sürecinden sonra iki, iki buçuk, üç sene sonra yavaşça bir yatırımcı olmaya başlıyorsunuz. Artık her şeyi oturttuktan sonra mesela bazı hisse senetlerini analiz ederken belki saatlerinizi alırken artık birkaç tane veriye bakaraktan bazı yatırımlar, yatırım kararlarınızı verebiliyorsunuz yani. Ya önceleri şu an mesela belki hiçbir şey bilmiyorsunuz ya da başlangıç seviyesinde çok uzun vaktinizi alan şeyleri bu sisteme oturttuktan sonra böyle on beş dakika belki bakarak haftada bazı şeyleri oturtabiliyorsunuz ve hayat boyu bu sizinle beraber olacak bir şey bundan sonra borsa yani. Sadece şey olarak da düşünmeyin. Diyelim ki sizin aynı bir kişiye örnek vermek istiyorum. Diyelim ki siz şu an yirmi bin lira para kazanıyorsunuz ayda. Aynı şekilde bir kişi daha var. Sizin aynınız böyle ya da akrabanız ya da şey, o da yirmi bin lira para kazanıyor. Fakat siz borsayı öğrendiğiniz zaman o adam yine yirmi bin lira kazanırken sizin ekstradan e, borsadan kazanabileceğiniz ek bir işiniz oluyor ve fazla uğraşmadan. Anladınız mı demek istediğim yani? Ya da belki de borsadan emekli olacaksınız. Normal işinizi yaparak değil de belli bir yerden sonra borsadan para kazanmaya başladığınızda yani normal kendi işinizi yapmamaya başlayacaksınız. Yani hatta size şöyle bir örnek vereyim. Yani borsada çok tanıdığım en zengin insanlardan birisi, gene ismini vermek istemiyorum. Fakat ya şu anki bugünün parasıyla yaklaşık şu an baktığınızda otuz otuz beş milyon lira parası vardır bu adamın. Bu adam hala mesela hastanede çalışıyor. Hastanede çalışıyor derken doktor ya da herhangi bir şekilde değil, yani hastanede personel olarak görev yapan bir insan. Ama adam o şekilde mutlu, anladınız mı? Yani bu işlerin nereye gidileceği, yani bu borsayı öğrenmenin ve bu borsanın nereye gideceği hiç kestirilebilecek bir şey değil yani. Ya belki sizin hamurunuz bu tarz işlere çok uygun ve erkenden kapıp çok daha farklı yerlere gidebilirsiniz. Neyse, bu videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum ama ne demek istediklerimi anlamışsınızdır umarım. Ya bu konu hakkında merak ettiğiniz sorular varsa lütfen yorumlar kısmında bırakmayı unutmayın. Ya bu videoda buraya kadar da hepinize şimdiden bol kazançlar dilerim. Kendinize çok iyi bakın.